Bina performans analizi iki aşamadan oluşmaktadır. Birinci aşaması saha çalışmaları, ikinci aşaması ofis çalışmasıdır. Saha çalışmasında ilk etapta zemin değerlerinin çok iyi belirlenmesi gerekmektedir. Bu da ancak sismik ve sondaj zemin etütleri raporlarının hazırlanmasıyla olur. Diğer bir nokta temel sisteminin çok iyi belirlenmesi gerekiyor. Binada yapılacak çalışmalar arasında bu her katta olmak zorundadır. Karot numunelerinin alınması ve kolonlardan ve kirişlerden sıyırma, röntgen okumalarının yapılması gerekiyor. İlgili mühendisler tarafından binanın mimari ve statik rölevelerinin çok iyi alınmış olması gerekiyor. Sahadan bilgi toplamak çok önemlidir. Sahadaki alınacak eksik bilgiler analizde oluşabilecek hatalara sebebiyet vermektedir. İkinci çalışma ofis çalışmasıdır. Sahadan toplanan verilerin irdelenmesi, doküman olarak bir hale getirilmesi, akabinde de 3 boyutlu tasarım sistemlerinden, CAD sistemleri dediğimiz analiz programlarında binanın modellemesini yapılarak deprem yükleri altındaki davranışının ölçümlenerek sonuç halinde rapor düzenlenmesidir.